Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft iki çekiyorum. Eğer bu videoya beş like gelirse eğer, hatta ha, aynen beş like gelirse kafa topu videosu geliyor. Ben şunu halledelim. Ondan sonra e, en son otopark yapmıştım ya, tamamlayamamıştım. Onu otoparka tamamlayacağım bugün. Ya tamam, ölmezsen ölme ya. Of. İki saatine uğraşamam şimdi. Bir, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört. Dört de kalmış bu. Hop hemen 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 şöyle. Hop. Bu sırada çekeyim şöyle. Hoppa. Ay. Hemen şimdi ne yapalım? İki tane ev yaptık. İki tane garaj gibi bir şey yaptık. Hani şimdi biraz daha yol çekelim. Yol yol. Yolumuz çok az. Ay dur. Hoppa. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Tamam. Böyle böyle çekelim. üç şöyle. Şurayı da siyah boyayalım. Yok, bir. Arada iki mesafe olması gerekiyor. Dur hemen şuradan bir tane çimen alayım.
Bir, bir, iki. Hoppa. Şöyle beyaz. Tamam. Bence çok güzel oldu bence. Sonracığıma ne yapalım? Başka ne yapalım? Aa, en son hayvanat bahçesi demiştim ben. Onu neyse yapalım mı ya? Tamam hadi lan, hayvanat bahçesi yapalım bir tane de şuraya. Şuraya hayvanat yok. Nereye olsun ki? Ya şuradan da iki dakika yürür gelirler ya aman. Dur şuraya hayvanat bahçesi. Otopark işte bu. Şuraya da hayvanat bahçesi yapalım. Hemen yapalım. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum, işim çıktı. Geldim arkadaşlar ya. İki saattir kardeşim uğraştırıyor beni. Allah'ım ya. Şöyle bir, iki, üç. Burası tavuklar yok. Tavuğ ne tavuğu ya? Koyunların yeri. O yüzden biraz geniş yapacağım. Tavuklara bu kadar yeter. Aman ne tavuğu ya. Üf. Ağzıma takıldı. Şuraya da hatta çok gerek yok ya. Hemen şuraya yanına da inek. İnek. Ahır bura normalde de. Minecraft'ta işte olan şeyleri koyacağım. Hayvanları. Hop hop. Yavrum.
Tık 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 tık. Şimdi şuradan ne var? Kedi var. Hmm, tamam. İnek. Ya of, niye onun yerine aldım ben? Bir dakika. Şunu alayım. Heh, tamam. Döndük oraya. İnek alayım. Şu koyun galiba. Şu kedi. Başka ne var? Başka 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 başka. Hmm, mantar ineğini alayım. Mantar ineği. Başka ne var? Başka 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 başka. Şu köpekti galiba. Bakayım bir. Şurada köpek olsun, tamam. Aynen. Bu kurt ama galiba. Aynen kurt bu. Bura kediler. Bir şey diyeceğim. Bunu uzakta bir yerde deneyeyim. Bu neymiş? Koyun, tamam. Hemen şuraya koyun yeri yapalım. Koyun koyun koyun. Şık şık şık. Yalnız hiçbir şekilde eşitlemedim. Her yere aynı. Bu kadar olmaz ya. İnekleri de koyduk. Tamam. Sonra başka ne kaldı? Neyse uyuyayım da ondan sonra şey yaparım.
Arkadaşlar ben bir şu şeyleri bir dizeyim. Ondan sonra hayvanlara koyarken videoyu başlatayım. Ve evet arkadaşlar hemen yaptım. Ve şimdi hemen şunları koyalım. İnekleri koydum. Tamam dur. Mantar ineğini şuraya koyuyorum. Oh, kıpkırmızıymış. Bir de tavuk alayım mı ya? Ne koymadım ben başka? Dört tane koydum işte. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Tavuk da koyuyorum. Tavuk hangisi ki? Tavuğu bilmiyorum ki ben ama. Ne koyuyorum ki ya? Şu neymiş? Uzakta bir yerde deneyeyim bayağı. Başka bir şey ne olur da. Ne dedim? Bak başka bir şey olur ne dedim. Tam tavuk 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 hangisi ama ya? Tam tavuk mavuk koymuyorum ya. Orada sonra bulursak bir şey. Orada şey olsun. E şunla şu karışık olsun o zaman. Ya of. İnek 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 inek. Koyun da karışık olsun. Tamam. Bitti, hayvanat bahçesini de yaptık. Sonra şimdi ne yapalım? Bu tarafa evler yapalım. Hatta araya güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Aa dur. Bunlara şey yapalım bir de. Gizli geçit. Hatta ne gizli geçidi? Böyle işte. Ya da yok ya, kötü olur. Bence güzel oldu şu an. Müthiş gidiyor. Hmm, ne yapalım ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Ay ya of. Yağmur başladı. Biraz yol uzatalım.
Burayı da hemen biraz uzatalım. Hemen uzatalım. Uzat, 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 uzat. Tamam. Şimdi. İlk önce dur. Bir, iki. Bir, iki. Şurayı boş bırakacağız. Of. Al hemen, al hemen, al hemen, al hemen, al, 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 al. Tamam. Bir tane koymuşum buraya. Hemen şöyle. Hop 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 hop. Neyse arkadaşlar ben neyse devam edelim. Hemen hazırlayalım. Sonra videoyu bitireyim çünkü dakikamız yetmeyecek. Ee, hemen son halini de göstereyim. Ondan sonra şöyle son hali hayvanat bahçemizi yaptık. Ondan sonra iki tane ev yaptık. Otopark yaptık. Yolu uzattık bayağı. Ondan sonra ve hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.